Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine sizlerle şöyle güzel hoş bir model çalışması yapacağım. Bunu isterseniz lastik olarak kullanabilirsiniz, isterseniz de ürününüzde direkt model uygulaması olarak da kullanabileceğiniz bir model. Yine her zaman olduğu gibi ben Alize Angora Gold'da ince ipimle 2,5 numara şişimle denedim arkadaşlar. Böyle bir görüntü ortaya çıktı. Belli olmaz, belki model kendini belli etmez diye düşünüyordum ama çok şık bir model oldu. Şöyle arka yüzünü de çevirmek istiyorum. Arka yüzü bir ters bir düz duruyor gibi sanki. Gayet güzel oldu. Değişik böyle lastik çalışması, özellikle kıyafetlerinizde farklı bir lastik çalışması isterseniz böyle bir uygulamada yapabilirsiniz. Şimdi de sizinle birlikte kalın ipimizle ve kalın şişimizle bu modelimiz nasıl olacak beraber yapıp göreceğiz arkadaşlar. İsterseniz hemen model yapımına geçelim. Şimdi şişime ben birkaç ilmek attım. 3,5 numara şişim arkadaşlar ve uygun 3,5 numara şişe uygun bir de ip kullanıyorum. Hemen başlangıç ilmeğimi şöyle aldım. Bir tane ters örüyorum. Burada hemen modeli uygulamasına başlayacağım ilk sırada. İki ilmeğimi şöyle arkadan düz olarak örüp kesiyorum. Çıkardım. Öndeki ilmeğimi aldım. Bir kere daha ördüm. Bir ters. Şöyle iki ilmeği birlikte alıyorum. Arkadan düz örüyorum. Öndeki ilmeğimi alıyorum. Bir kere daha düz örüyorum. Yine bir ters. İki ilmeğimi arkadan ördüm. Öndeki ilmeği aldım tekrar. Bir kere daha düz ördüm. Bir ters. İki ilmeği birlikte arkadan düz ör. Öndeki ilmeği al. Bir kere daha düz ör. Bir ters. İki ilmeği arkadan düz. Öndeki ilmeği al. Bir kere daha düz ör. Sıramızı böyle tamamlıyoruz. Ve kenar ilmeğimizi de örüp sıramızı tamamladık. Şimdi örgümüzün ters yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi alıyorum.
2 ilmek düz ve bir ilmeği boş alıyorum ama ipim öndeyken alıyorum boş. 2 düz, İpimi öne aldım. Ters olarak bir ilmeğimi boş alıyorum. Bu şekilde 2 düz, bir boş. Boş ilmeğimizi ters olarak alıyoruz. Ve sıramızı böyle tamamlıyoruz. Tekrar ön yüzüne geldim. Yine aynı işlem. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters ördüm. 2 ilmeğimi arkadan düz ördüm. Öndeki ilmeğimi tekrar aldım. Onu da düz ördüm. Bir ters, iki ilmeği birlikte düz ör. Öndeki ilmeği çek. Tekrar onu da düz ör. Bir ters, iki ilmeği arkadan düz, öndeki ilmeği çek, tekrar düz. Burada kalın iple daha belirgin olacaktır diye düşünüyorum. İstediğiniz ürünlerde kullanabileceğiniz hoş bir model. İsterseniz lastik olarak da kullanabilirsiniz. Arka yüzündeyim yine. Kenar ilmeğimi aldım. 2 düz örüyorum. Bir ters olarak boş alıyorum. 2 düz, ipimi öne aldım. Bir boş. 2 düz, ipim önde, bir boş. Ve sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi yine ön yüzündeyim. Yine aynı işlemi yapıyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters ördüm. 2 ilmeğimi arkadan düz ördüm. Öndeki ilmeği aldım. Tekrar düz ördüm. Bir ters, 2 ilmeği birlikte arkadan düz, öndeki ilmeği tekrar çekiyorum ve düz örüyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi gayet kolay ama bir o kadar da güzel bir model çalışması olacak. Şimdi ben bu şekilde biraz daha öreceğim ve kalın ipimizle modelimizin nasıl olduğunu birlikte göreceğiz. Şöyle şimdiden kendini zaten belli etmeye başladı. Kalın iple de gayet belirgin ve tok durdu gördüğünüz gibi. Şimdi ben biraz daha örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben biraz daha ördüm, uzattım örneğimi. Modelimiz gayet güzel oldu. Gördüğünüz gibi kalın ipimizle de gayet tok durdu. Daha belirgin oldu. Şimdi ince ipimle yaptığımı da şöyle hemen üstüne bırakacağım. Aradaki güzelliği siz fark edin. Hangisiyle yapmak isterseniz ikisinde de gayet hoş durdu modelimiz. Dediğim gibi isterseniz lastik çalışması yapabilirsiniz ürünlerinizde, isterseniz de direkt kendisini model olarak ürünün tamamında kullanabileceğiniz çok şık bir model oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.